Elazığ Valisi Erkaya Yırık Kurban Bayramı nedeniyle mesaj yayımladı. Vali Yırık mesajında pandemi şartlarını hatırlattı ve vatandaşları uyardı. Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş da bayramı temizlik, maske ve mesafe kurallarına özen göstererek kutlayalım mesajı verdi. AK Parti İl Başkanı Şerafettin Yıldırım da Kurban Bayramı sevgi ve paylaşmaktır dedi.
Elazığ Valisi Erkaya Yırık yayınladığı bayram mesajında vatandaşları pandemiye karşı uyardı. Kurban Bayramı'nda birliktelik ruhuyla hareket edilmesi ve dayanışma içinde olunması gerektiğini söyleyen Vali Yırık, ilgili kurumların bayram tedbirlerini aldığını ifade etti. Vali Erkaya Yırık, pandemi riskinin dünyada ve ülkemizde devam ediyor olması, ilimizde de vatandaşlarımızın pandemi riskinden etkilenmemeleri ve geçmiş kötü günlere bir daha geri dönmemek için tedbirleri elden bırakmadan maske, mesafe, temizlik hassasiyetine riayet ederek güzel bir bayram geçireceğimize inanıyorum. Bu duygu ve düşüncelerle başta Elazığlı hemşerilerim olmak üzere tüm milletimizin Kurban Bayramı'nı en içten duygularımla kutluyorum. Bayramın tüm İslam alemine barış, huzur ve sağlık getirmesini temenni eder, sevgi ve saygılarımı sunarım dedi. Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş da yayınladığı mesajda, kıymetli Elazığlılar ve değerli Fırat Üniversitesi ailesi, bayram süresince Covid on dokuzla ilgili hep birlikte verdiğimiz mücadeleyi unutmayalım. Covid on dokuza karşı elde ettiğimiz kazanımları korumak için lütfen bayramı temizlik, maske ve mesafe kurallarına özen göstererek kutlayalım ifadesinde bulundu. AK Parti Elazığ İl Başkanı Şerafettin Yıldırım ise Kurban Bayramı biz Müslümanlar için bir ibadet olduğu kadar bütün insanlığı huzur ve esenlik iklimine çağıran evrensel bir mesajdır. Bu mesajın özü sevgi ve paylaşmaktır. Mübarek bayramın ülkemize, İslam alemine ve bütün insanlığa iyilik ve hayırlar getirmesini diliyorum dedi.